1H sınıfından herkese merhaba. Bir oyun oynayacağız. Kelime oyunu. Semih'le başlayacak. Semih bir kelime söyleyecek. Semih'in söylediği kelimenin son harfiyle Eymen devam ettirecek. Kazanan da bu kupayı alacak. Ondan sonra kuralları söylüyorum. Çok bekleyen, yanlış söyleyen elenir. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet, Semih sendeyiz. Araba. Atatürk.
Köstebek.
Köstebek. 3, 2, 1.
Balık.
Köstebek dedi. Köstebek.
Ay kedi.
Bir daha affetmem ha, elerim ona göre. Kedi dedi Asya.
Kedi. İnek.
Evet.
Keman.
Keman.